Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali. Regrowth serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız bir önceki bölümde rünlerimizi tamamlamıştık. Ee, Emerald Seed yapmıştık. Emerald Seed yayılmaya devam ediyor. Hala gördüğünüz gibi ben baktım burada iki iki bir olmuş. Bu dediğim gibi devam edecek yayılmaya. Şimdi arkadaşlar, daha önce de bahsettiğim gibi buradaki materyalleri yapabilmemiz için yolumuzu tıkayan bazı işler var. Mesela Redstone Seed yapmamız lazım. Bunun için bizim Witchery'nin, e, nasıl diyeyim size, iksirlerine ihtiyacımız var. O yüzden yavaş yavaş bugün Witchery'ye girmemiz lazım gibi bir his var içimde. Şimdi bunun şurada bir görevi vardı. Yamulmuyorsam. Bu değil. Bu iş değil. Aynen. How to World Grows. Bunun için bir tane Witch Oven, bir dört tane de Soft Clay Jar yapmamız lazım. Zaten burada bize verecek. Bakayım, Birch veriyor, Spruce veriyor. Rowan, Alder ve Hawthorn. Şimdi Witch Oven yapmak için bizim bol bol Iron'a ihtiyacımız var. Şimdi şöyle çalalım. Öncelikle şu arkadaşlara ihtiyacımız var. Hop. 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 Gördüğünüz gibi Witch Oven'ımız hazır. Hatta yapmışken bundan iki tane yapalım. Anladığım kadarıyla bu çok işimize yarayacak bir Zamazingo. Hop hop. Bu arada ben Witcher modunu hiç bilmiyorum. Nedir, ne değildir, ne işe yarar hep beraber öğreneceğiz. Soft Clay Jar yapmak için ne gerekiyormuş? dört tane clay'e ihtiyacımız var. Hemen gidelim onu da alalım. Hoppa. Şurada bir crafting table daha var. Hop. Şurada soft clay jar'ımız. Hemen bir uyuyalım arkadaşlar, gündüz olsun. Şimdi asıl soru şu. Bu Witcher'ın ağaçlarının e, saplinglerini nereden bulacağız? Şimdi elimizde ne var? Alter var, Rowan var, Hawthorn var. Ben bunlardan birer tane denemek için diktim. Büyüdüler. Böyle şöyle bir garip ağaç oldular. Gördüğünüz gibi. Şimdi göreve bakalım öncelikle. Görevimiz tamam. Ne istiyor bizden? on altı tane clay jar istiyor. Eşşoğlusu. Bunları pişirince mi oluyor bu? E, on altı istiyorsun. Nasıl olacak o iş?
Hop. Şöyle yapsak. on iki tane daha. Yes. Bunları pişirmemiz lazım. Altısını şuraya atalım. Altı da buraya atalım. Pişsin. Bu arada kömür bitiyor burada. Bak Emerald yayılmaya devam ediyor arkadaşlar. Muhteşem. Şu mu? Aynen. Yani şöyle yapalım. İki tane yeri için bırakacağım. Bunu şuradan. Şöyle biraz kömür yapalım fırınlar için. Hoppa. Bunu da şöyle üçe bölersek bu iş olur. Şu arkadaşı da atalım. Yanılmıyorsam iksirleri yapmak için bu şişeleri kullanıyorduk. Bu da tamam. E on iki oldu. Nerede eksik? Ha, şurada. Hoppa. Oğlum. Heh. Bu görevde tamam. Hawthorn, Alder, Rowan. Hangisinden bizde az var? Rowan'dan az var. Şu arkadaştan. Aynen. Rowan yapalım. Şu arkadaş. Birch. İhtiyacımız yok. Spruce. Spruce bir ara ne aramıştık ya? Gerçi daha fazla lazım olacak yanılmıyorsam bu arkadaşlara. Şimdi asıl soruya geliyoruz. Hadi bunu yaptık. Ne lazımmış? Glintweed, Ember Moss, Spanish Moss. Şu ağaçlardan bir kurtulalım ya. Şu ağaçlardan bir kurtulalım. Ben normal ağaçlar için bir alan yapayım. Şu charcoal yaparken baya baya böyle ağaç kesmiştim arkadaşlar. Siz de izleyin bakalım biraz. Bazen böyle ağaç çok büyük oluyor. Üstüne çıkıp yaprakların arasından tahta kütüğü bulmaya uğraşıyorsun. Falan fıstık derken çok canlar yanıyor.
Vein Miner'ın gözünü seveyim ya. Bu nedir abi? Hadi oğlum ya. Ne çok ağaç dikmişim. Abi sonu gelmedi ya. Bileydim bölüm arasında hazırlardım ben burayı. Aynen. Artık bu yapraklar kendi kendine dökülecek. Şimdi geldik asıl soruya. Şu ağaçları kestiğimiz zaman bunların sapling'i dökülecek mi? Aynen. Bir tane sapling'i döküldü. Döküldü lakin bunun içinde başka kütük mü var? Yok, yapraklar dökülüyor. Güzel. Seni de keselim bakalım. İşte bu biraz sıkıntı. Bunun içinde kütükler var. Şu arkadaşı da alsak bir çıkıp bakmakta fayda var gibi. İyi, bunun da saplingleri dökülecek. Güzel, o zaman sıkıntımız yok. Ben bu saplinglerden bol bol bölüm arasında bir toplayayım. Hatta bu ağaçlar için diyecektim ki baltamız mortladı. Oh, smelter falan mı yapsak acaba? Nereye gitti? Aynen. Daha iyi bir baltayla. Aynen. Bu ağaç da dökülecek. İnşallah. Şimdi şunları da bir toplayalım. Şu arkadaşlar da lütfen bir pistten alalım arkadaşları da.
Tamamdır. Witchery Zamazingos'unu burada yapalım. Hop. Bir tane şöyle, bir tane de şöyle koyayım. Arkadaşlar bunun için sizden yardım bekliyorum. Yani bu mod nedir, ne değildir, nasıl yapılır? Aynen. Hem de bol bol sapling düşüyor. Güzel. Bon düşüyor mu? Aynen. Şimdi bu ağaçlardan yanılmıyorsam özlerini çıkartacağız. Aynen, burada bak odun kalmış. Dökülmemesinden belli. Başka var mı? Yok galiba. Ha, bundan garip bir şey daha dökülüyor. Rohan belgisi dökülüyor. Güzel. Benim ee, tıt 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 sandığım var mı? Şundan var. Şu iki taneyi bir alayım. Şimdilik. Hop hop hop. Şunları alayım. Aynen. Şu arkadaşları şuraya bir yerleştireyim. Hawthorn, Alder, sen kal. Oak Sapling'e şu anda ihtiyacım yok. Sen git, sen git. Aynen. Hatta yanılmıyorsam Oak Sapling'leri de bu arkadaşın içinden geçirebiliyoruz. Geliyor musun sen bakayım? Aynen. Şimdi sen şuraya. Sen şuraya. Elma elma. Şu malzeme sandığına şunları atalım. Burada dört var. Bunları da şuraya postalayalım. Tamamdır herhalde. Şimdi. Abi bunların da saplingleri değerli ya. Böyle peşinden koşup duracağız mı bunların? Şurada da var. Hop hop. Aha da şundan bir on tane geçireceğim. Bu yanılmıyorsam lazım olanlardan da. Ama bunun için ne lazım bana? Bunu ısıtacak bir şey lazım. Şurada arkadaş var mıydı? Charcoal.
Aynen. Böl ikiye, böl ikiye. Şimdi sana şunları veriyorum. Al diyorum. Al sana da şişe vereyim. Sen onu yap. Neyi verdik buraya? Rowan.
Buraya da başka bir modelini verelim. Ahanda Alder. Sana da bunu vereceğim. Bir tane daha mı Witch Oven yapsaydık ya? Yok, şimdilik yeter herhalde. Şunların da saplinglerini dökelim.
Aynen. Şimdi bu ağaçlar birbirine değmeyecek şekilde birer tane dikelim. Hatta şu alter. Dediğim gibi arkadaşlar ben hiç bilmiyorum yani bu modu. Şurada Hawthorn. Sizinle beraber oynayarak öğreneceğiz. Hoppa.
Aha da çıkıyor hakikaten. Güzel. Bundan Reek of Misfortune,
Weave of Magic. Güzel. Ama her seferinde çıkmıyor anladığım kadarıyla. Öyle bir sıkıntı var. Şuradan bir on yedi tane olmasa bile sandık yapalım kendimize. Bu çıkan arkadaşları da bunun içine koyalım. Aha da bu oldu. Bu daha olacak. Sen şuraya. Şu bu deş buraya. Şundan da bir
on tane çarpalım.
Hawthorne'dan. Ocak yanar iken bu da çalışsın. Bu da tamamdır. Hop. Şimdi gelelim. Yanlış hatırlamıyorsam normal sapling de alıyordu bu. Bunu da şöyle bir yarısını atalım. Bakalım ona ne dolduracak. Mesela bunun ilk ikisinden çıkmadı. Boş attı. Bu biraz sıkıntı. Hop. Order of Purity. Güzel. Şimdi o devam ede dursun. Biz şuradan yapabileceklerimize bakalım. Funnel. Füme, funnel. Hmm. Bir kova lav. Kova, glowstone, iron bars, block of iron. Sen bir duracaksın arkadaşım. Seni yapamayız. Şimdi Spanish Moss, Amber Moss. Hmm.
Glintweed bizde varmış. Şimdi yine şeye kaldık ne yazık ki ne. Şuradan iki tane alayım. Mutandis'e kaldık gibi bir his var içimde. Aynen. Bir tane de Shears lazım bize. Çünkü görevde böyle söylüyor. Sen diyor bir Shears'ını al gel. Hop. Şimdi. Bu ne? Dark Oak, Akasya, Dandelion, Alder Sapling. Kullanılır. Sana gerek yok. Mushroom, Blue Poppy, Lily, Snapdragon, Orange, Dandelion, Grass, Glintweed. Kullanılır. Yok. Daisy, Orange, Rowan. Kalsın. Lilypad. Ya bunun daha kolay bir yolu yok mu ya? Ember Moss. Güzel. Hop. Aldım. Şimdi bize bir de Spanish Moss lazım. Lavender, Alder kalsın. Akasya, Pansy, Blue Poppy, Fir Sapling, Grass Block. Bu ne? Spanish Moss. Bunu nasıl alacağız? Aldık mı? Yok, alamadık. Bu ne saçmalık? E hani şeyle alacaktık? Niye kabul etmedin sen? Glint kalsın. Spruce. Alder. Ya demin çıktı bu arkadaş. Niye bana şimdi bu zorluğu yapıyorsun ki sen? Glintweed. Buttercups. Mushroom. Ha işte bu.
Aynen. Spanish Moss. Ver. Hawthorn Sapling ver. Bu görevde tamam. Bizden Bone Needle ve Glass Bottle istiyor. Bir tane de Puppet istiyor. Şimdi yanılmıyorsam, yanılıyor da olabilirim. Bu Spanish Moss duvara koyunca yayılıyordu. Aynen. Şöyle bir koyalım. Şuradan gerekli olabilecek şeyleri bir toplayalım. Hoppa. Sen de kal. Aynen. Bu görevi de tamamlamış olduk arkadaşlar. Hop. Şimdi bunlar ne yaptı? üç tane daha bilmem ne. Şu da verdi güzel şeyler. Şuradan saplinglerimizi de bir boşaltalım. Şimdi sen, sen, sen kal. Bunlar çiçek. Neyin çiçeğiyse artık. Oak sapling'i atalım. Grass kalsın. Bunlar hep ekstra biyom Zamazingos'un çiçekleri. Nereye atmıştım ben bunları? Aynı. Şu çiçekleri bir bırakalım. Oo, pasture falan çıkmış. Güzel. Sen git buraya. Aynen. E artık o zaman şuradan redstone seed yapmamızın önünde bir engel kalmamış olması lazım. Hemen bakalım. E çünkü redstone istiyorum arkadaşlar. Redstone seviyorum. Lazım bana. Ne lazım? Mana, Strong Essence, Essence Seed, Whiff of Magic. Hemen bakalım. Order of Purity, Reek of Whiff of Magic. Güzel. Şimdi şuradan çiçeklerden sadece rosebush mu var? Şuradan bir kırmızı şey alalım. Boya. Yanılmıyorsam.
Aynen. Bir tane buton.
Sen gel. Nereye geldin? Şuradasın. Hop. Şu buton. Bu yaptıklarımı ben bir koyayım. Şimdi Whiff of Magic. Buton. Ee, Rune of Mana.
Bir tane kırmızı boya. Şu Mortar and Pestle'ı da yanıma getireyim bari ben. Ta buralara koşturup gelmeyelim. Hop. Şu kırmızı boya. Gel lan. Heh. Ya hiç sevmem aslında bu Witcher'ı Witcher'ı. Bilirsiniz siz de arkadaşlar beni. Kırmızı boya. Şu arkadaş yanımızdan ayrılmasın. Şimdi Strong Essence. Kaç tane kalmış? bir, iki, üç, dört. Neydi?
Essence Seed.
Başka da bir şey yok herhalde.
Aynen.
Güzel. Ali bunu sevdi. Şu Essence Seed. bir, iki, üç, dört. Ve Redstone Seed'imiz de fırına girmiş oldu arkadaşlar. Güzel. Ben bu ağaçlardan bol bol bölüm arasında keseceğim. Saplinglerinden yapacağım. Hatta bir not alayım hangi saplinglere ihtiyacım var. Belki normal ağaçların saplingleri de kullanılıyor olabilir. Bu bunu yaparken biz de boş durmayalım. Şu glowstone'a bakalım. Sarı boya, Torch, Order of Purity. Bak Spanish Moss yayılmaya başlamış. Güzel. Şu. Güzel. Şimdi nereye gitti o ya?
Bundan bir tane alacağız.
Onu da burada hazırlayalım. Sen gel. Ondan sonra başka neye ihtiyacı var bunun?
Bir tane sarı boya, bir tane torch. Torch var mı üzerimde? Yok. Torch yok mu? Yok ya. Nasıl torch yok? Tıt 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 tıt. Ha şurada var ya. Saçmalıyorum.
Resmen saçmalıyorum arkadaşlar. Bu işte büyülü modlar benim canımı sıkıyor. Şimdi torch. Şuradan bir sarı boya alalım. Şu sarı boya. Resmen parça parça taşıyorum. Sarı boya. Şu arkadaştan biraz Essence Seed çalalım. Essence Seed'lerim bitmek üzere.
Şu Essence Seed. Bu arada bu olmuş. Onun için bir tane şundan çalacağım. Başka neye ihtiyacım var? Torch'u koydum. Rune of Mana oradan çıkacak. dört tane de Strong Essence. bir, iki, üç, dört. Önce bir şunu yapayım. Hoppa. Redstone Seed'imiz hazır. Rune of Mana şurada. Hoppa. Sen de gel. Burada da Glowstone Seed'imiz hazır olacak. Hatta şöyle yapacağım. Redstone kardeşim nerede? Aynen. Sen de buradan yoluna devam et. Orta noktada buluşursunuz. Bakalım şu arkadaş hangi seviyeye gelmiş? Ee, dört beş iki olmuş. Güzel. Ona da şöyle bir kıyak geçeceğim. Sen şuraya. Muhteşem. Şu arkadaşı da yuvasını yapalım. Hmm. Şuraya. Evet arkadaşlar. Glowstone seed'imiz de olacak. İnşallah. Ondan sonra bölümümüzü noktalayacağız. Gördüğünüz gibi Witchery'e bir giriş yaptık. Ee, Witch Oven'larımızı yaptık. İçinde saplingleri yaktık, ettik, tuttuk. Ondan sonra bize bu iksir gibi zamazingoları çıkardı. Ondan sonra ne yaptık onları da? Ne yaptık? Hatırlamıyorum. Hı, seed yaparken kullandık işte. Daha ne olacak? Devamlı ekim, biçim, büyü. Regrowth serisi de böyle devam ediyor arkadaşlar. Çok fazla bölüm arasında iş var yalnız. Şimdi ben bu seedleri on on yapacağım. Tekrar tarlaya ekeceğim. Hadi oğlum ya. Seni bekliyoruz. Hoppa. Aynen. Sen de bir git bakalım Rune of Mana. Şimdi bu arkadaş buradan devam etsin. Yani Glowstone'a çok fazla ihtiyacımız yok. Bunu gidip Nether'dan bol bol bulabiliyoruz. Bunu standart ekebiliriz arkadaşlar. Ben bölüm arasında Redstone'u, Emerald'ı ve Glowstone'u ekeceğim tarlalara. Bunları da toplamaya başlayacağız. Hemen gidelim görevlerimizi tamamlayalım. Ver bana Strong Essence. Sıkıntı yok. Ver sen de Strong Essence.
Oh, buradan da iki seed'imizi de tamamlamış olduk. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.